Hegemon bir gücü yenilmez göstermeye çalışanlar acaba kimler olabilir? Evet, iyi akşamlar efendim. Hoş geldiniz. Poyraz Grubu adına selam, sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Bu akşam sevgili sınıf arkadaşım Temel Ersoy bizlere Millenium Challenge tatbikatı ve HAARP teknolojisi hakkında bilgiler verecek. Sevgili Temel, seni dinliyoruz. Buyur lütfen.
Ünal'cığım teşekkür ederim.
Temel.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Ve özür dileyerek başlamak istiyorum. Aslında çok iyi hazırlanmıştım bu sunum için. Fakat son dakikada bilgisayarımda bir aksilik yaşandı ve açamıyorum. Muhtemelen 4 tane kedinin bir tanesi bilgisayarla uğraşırken kilitledi. O nedenle yarın eğer düzeltebilirsem durumu bu gruptan herkesle slaytlarımı da paylaşacağım. Aslında çok güzel özetledi senin iki girişin. Hem Mark Twain'e atfedilen söz hem de hegemon gücünü kimlerin köpürttüğü ve bundan kimin ne çıkar sağladığı benim sunumumun da özetini teşkil edecek. Çünkü bu Millenium Challenge 2002 adı verilen bazı yerlerde tatbikat diye geçen ama esasında fiili bölümü de olmakla birlikte büyük ölçüde bizim anladığımız anlamda çok büyük, çok geniş kapsamlı bir harp oyunu. Bu tatbikat 24 Temmuz'la 15 Ağustos 2002 tarihleri arasında 14 gün süreyle yapılmış. Ve bizim herkesin işte vay bunlar bizim depremlerimizi yapıyorlar, her şeyi etkiliyorlar falan diye konuşuyorlar ama aslında bu ABD için ve ABD Silahlı Kuvvetleri için bir utanç belgesi. Çünkü tatbikatın bütçesi ya da tatbikat için harcanan para 250 milyon dolar. ABD'deki bu %4, %6 arasındaki enflasyona göre bu eskale edildiğinde de 2023'ün dolarlarıyla yaklaşık 400 milyon dolar falan yapıyor.
Tatbikatı US Joint Forces Command, şu anda fonksiyonel olmayan, işlevleri bitirilmiş olan ABD Müşterek Kuvvetler Komutanlığı olarak da bizim çevirebileceğimiz komutanlık icra ettirmiş. Ve tatbikatın amacı müstakbel askeri dönüşümler neler olabilir? Bu hem silah teknolojilerinde hem de taktiklerde neler olabilir diye böyle iddialı bir amaçla ortaya çıkmış. Tatbikatın senaryosu karışık. Daha doğrusu net de spekülasyona açık bir şey var tanımlamalarla. İşte Akdeniz'de bir ülke var. Keşke haritayı gösterebilseydim. Aslında tatbikat senaryosundaki harita Amerika'nın eyaletler haritasını simüle ediyor. İnternette de bulabilirsiniz. Buradaki eyaletlerden bazıları deniz olarak kapatılmış. Bazıları da kara olarak gösterilmiş. Aynen bir radar ekranında olduğu gibi. Ve bununla da bir coğrafya yaratılmış. Coğrafyaya baktığınızda aslında Basra Körfezi'ni simüle ettiği anlaşılıyor. Zaten tatbikatla ilgili konuşanlar da başlangıçtan itibaren bunun İran'ı hedef alan bir şey olduğunu, senaryo olduğunu söylüyor. Şimdi senaryoda ABD kuvvetleri Combined Joint Task Force olarak nitelenmiş. Yani birden fazla ülkenin katıldığı ve birden fazla kuvvetin, yani kara, hava, deniz gibi katıldığı bir kuvvet olarak simüle edilmiş. Kırmızı da Joint Task Force olarak simüle edilmiş. Yani tek ülke ama birden fazla kuvvetin katıldığı. Doğal olarak da buradan anlaşılan mavi ABD, kırmızı da İran veya Irak ve olay Basra Körfezi'nde geçiyor. Şimdi tatbikatta çok sayıda mavi kuvvet var, üstün güçler var. Karşı tarafta da gerçeği oynayan elindeki yetersiz silahlarla beraber İran ya da Irak silahlı kuvvetleri var. Fakat sahnede alışık olmayan bir Kırmızı Kuvvet Komutanı var. Kırmızı Kuvvetlerin komutanı Deniz Piyade Korgeneral Paul Van Riper. Adamın fotoğrafını da gösterecektim size. Yaşlı bir kurt gibi, son derece fit, bir gram bile yağ yok üzerinde ve 41 yıllık askeri tecrübesi var adamın. Vietnam'da başlamış, bütün savaşlara girmiş ve oldukça da cesur bir adam.
Şimdi Kırmızı Kuvvet olarak iki şey kullanıyor ve maviyi perişan ediyor. Bunlardan bir tanesi asimetrik strateji, bir tanesi de eski yöntemler. Örneğin cephe hattındaki birliklere gönderdiği emir ve talimatları motosikletli kuryelerle gönderiyor. Tek bir radar veya şey transmisyonu yok. Telsiz transmisyonu yok. Uçakları havalandırırken de aynen İkinci Dünya Harbi'nde Almanların yaptığı gibi yine tek bir telsiz muhaberesi yok. Işık işaretleriyle gönderiyor bunları. Ve senaryodaki başlangıç konumuna göre mavi kuvvetler Basra Körfezi'ndeki yerlerini alıyorlar ve kırmızıya çok ağır bir ultimatom gönderiyorlar. Diyorlar ki 24 saat içerisinde kayıtsız şartsız teslim olmazsan işgal ederim seni. 96 saat içinde işgal ederim. Bu rakamlar da daha sonradan çok speküle edildi üzerinde. Tabii Kırmızı Kuvveti kullananın elinde çok sayıda küçük tekne ve bot var. Bunlarla Mavi'nin başlangıç pozisyonlarını belirliyor ve 24 saatin dolmasından önce tabii ki artık tehdidi de gördü. Teşebbüste ön alarak bizim kurmay lisanıyla teşebbüste takaddüm ederek doğrudan doğruya cruise füzeleriyle salvolar halinde saldırıyor. Bu ilk dalgada Mavi'nin 16 tane gemisi batıyor. Bu 16 gemiden bir tanesi uçak gemisi. 10 tane kruvazörü batıyor ve toplam 6 tane olan amfibi gemisinden 5 tanesi batıyor. Bir anda şok. Herkes şey yapıyor. Ne oluyoruz falan demeye başlıyor. Tatbikat devam ederken geriye kalan kuvvetleri de bu küçük tekneler hızlı botlarla, hücum botlarla hem torpido hücumları yapıyor, konvansiyonel saldırılar, taktikler geliştiriyor. Hem de intihar saldırılarıyla geri kalan kuvvetlere de büyük zarar veriyor. Tabii şok, hemen durduruyorlar. O alayı valayla takdim edilen şey, senaryo bir anda ellerinde patlıyor tabiri caizse.
Hemen şeyler başlıyor, mazeretler başlıyor. Diyorlar ki Mavi Kuvvetlerin işte tahditleri çok fazlaydı. Bu tatbikatlarda kısıtlamalar vardır bilirsiniz. Yani oynayan komutanın serbest olamamasını, serbest karar verememesini, o kısıtlamalara uygun karar vermesini dikte eder. İşte çok sayıda dost gemi ve uçak trafiği vardı. Biz onlara zarar vermemek için, trafik ticareti kesintiye uğratmamak için deniz ulaştırma hatlarıyla kırmızı sahilleri arasında konuşlanmak zorunda kaldık. Burada da kırmızı bizi kolaylıkla tespit etti. Efendim işte bu USS Vincennes olayında olduğu gibi bir kazaya neden olmayalım diye biz closing weapon system'ları otomatik modda çalıştıramadık gibi bir sürü bahaneler uydurdular. Tabii bu bahanelerden sonra Paul Van Riper hiç burnundan kıl aldırmadı ve ben dedi düşman ne yaparsa, ne yapacaksa bu kadar aptal bir senaryoda düşman nasıl davranacaksa ben öyle davrandım dedi. Hemen devreye büyükler girdiler ve dediler ki kırmızıya sen bir dakika dur bakalım. Yeniden bir başlangıç pozisyonlarını alalım. Bu böyle olmaz. Çok para harcadık. Buna göre de bundan sonra ben simülasyon master'ın verdiği talimatlara uygun davranmanızı istiyorum diyor. Ve bu sefer kırmızının, yani kazanacaklar ya mutlaka, dünyaya da bir mesaj verecekler. Kırmızının elini kolunu bağlayacak bir takım kısıtlamalar getiriyorlar. Bunlardan bir tanesi diyor ki kırmızıya sen bir kere hava arama radarlarını çalıştıracaksın. Niye? Çünkü Amerika'nın sensörleri son derece sofistike. Bunu yakalayacak. Bunu yakaladığı zaman anti-radiation missile'larla hava savunma radarlarını vuracak ki mukabil hava harekatı yapabilsin. Ve ondan sonra da 82. Hava İndirme Tümeni'ni ve deniz piyadelerini rahatlıkla çıkarabilsin. Aksi takdirde radarlarını çalıştırmazsa kırmızı böyle bir şey yapamayacak. Peki başka ne kısıtlama vermiş? İşte yaklaşan mavi uçaklarına ateş etmeyeceksin demiş. Ve Van Riper'a da sen kendi taktiklerini kullanamazsın, kendi kafandan işlem yapamazsın demiş. Tabii Van Riper da fuck off deyip çekilmiş oradan ve ne yapıyorsanız yapın demiş.
Alman ZDF televizyonuna yaptığı bir röportaj var. Onu da izlettirecektim ben size. Orada son derece cesur bir şekilde yapılanın nasıl büyük bir aptallık olduğunu, Amerika'nın nasıl komik duruma düştüğünü, paraların çöpe gittiğini vesaireyi anlatıyor. Bu ZDF ve New York Times'ın belgeseli. Burada çok ilginç bir şey söylüyor. Bu tatbikattaki diyor Mavi'nin hatası Vietnam Savaşı'nda Robert McNamara'nın yaptığı hatayla aynı. Kendinizi çok büyük gördünüz, düşmanı çok küçük gördünüz vesaire diye. Yine bilmiyorum takip edenler var mı ama War on the Rocks diye çok güzel bir askeri site var. Çok güzel analizler yapıyor. Orada da yapılan makalelerde, analizlerde ve yorumlarda bu Millenium Challenge 2002 tatbikatını yerden yere vuruyorlar. Hiçbir işe yaramadığını ortaya koyuyorlar. Aydınlık Gazetesi'nin yazılarında provokatif ve anlamsız, saçma sapan şeyler var. Bunlarda genellikle Millenium Challenge 2002 tatbikatının tüm yönleriyle Türkiye'yi işgal planı olduğunu iddia ediyor. Fakat yine aynı gazetede sevgili ve değerli Halil Özsaraç'ın bir makalesi var. Özellikle son makalesi. Benim Türk medyasında takip ettiğim en kaliteli, en içi dolu, en serin kanlı analiz. Yani oradaki adaların illaki Kıbrıs ya da Ege adaları olması gerektirmediğini, senaryoya göre bu adaların zaten Kuveyt'in elinde bulunan adalar olduğunu isimlerini sayarak vesaireyle bunun Türkiye'yi işgal planıyla falan hiçbir alakası olmadığını da çok net olarak anlatmış. Onun için mutlaka okunması ve bence arşivlenmesi gereken bir makale. Şimdi bütün bunlar niye yapılıyor? Bu tabii çok derin bir soru. Yani kasıtlı olarak mı yapılıyor, yapılmıyor bilmiyorum ama daha önceden hep İran'ın hedef alındığını söyleyen Amerikan medyası, çünkü en büyük tehdit o, onlara kafa tutacaklar, şeytanlaştırdılar, hedef gösterdiler falan. Her ne hikmetse 1 Mart 2003 tezkeresinden sonra yaklaşık 6 ay falan sonra Eylül ayı gibi bu Millenium Challenge tatbikatının sonuç raporundaki gizliliği kaldırdı. Ve 700-750 sayfa civarındaki sonuç raporunu internette yayınladı.
Ve kendi yandaş gazeteleri aracılığıyla da asıl hedefin Türkiye olduğunu söyledi. Büyük ihtimalle bunu da amaçlamış olabilir, yani psikolojik harekatla. Ondan sonra da biliyorsunuz zaten 2004'te Metal Fırtına diye acayip bir kitap çıktı. Abuk subuk bir kitap çıktı. Orada da Türk ordusunun başına örülecek çoraplar, başına gelecekler ve bir ölçüde ifade edilmeye çalışıldı. Kitabı okuyanlar bilir. Sanki böyle önce İngilizce kaleme alınmış, ondan sonra Türkçe'ye çevrilmiş gibi böyle tercüme kokan bir kitaptı. Neticesinde işte Temmuz 2003'te de bu Süleymaniye hadisesi falan oldu. Ama kesinlikle şuna inanmalıyız ki Millenium Challenge tatbikatı bir hiçtir, bir soytarılıktır. Çünkü ben de 1997 yılında Amerika'daki eğitimlerden birinde bir çalışma grubuyla beraber, çok büyük bir harp oyunu değildi ama böyle bir grup çalışmasıydı. Uruguay'ı betimlemişler. Jenerik bir harita üzerinde ama Uruguay olduğu belli. Komşularıyla sorunları aynı, her şeyleri aynı. Biz de bir şekilde Uruguay'ı işgal etmek için işte Polonyalılarla, diğer ülkelerden insanlarla, İtalyanlarla, Yunanlılarla falan plan yapmıştık. Böyle şeyler yapılır, oynanır. Bunlar sadece askerlerin keyifli vakit geçirmek, birbirlerine gösteri yapmak için uyguladıkları şeyler. Olur böyle şeyler. Bunu çok ciddiye almak, bunun üzerinde konuşmak, yani Çanakkale Savaşı'nı evliyaların kazandığını söylemekle eşdeğer bence. Onun için geri kalan kısmını soru cevapta görüşmek üzere. Ben buradan HAARP teknolojisine geçiyorum. Çünkü bu da gene gündeme gelmeye başladı. İlgili ilgisiz bir sürü insan HAARP teknolojisi konusunda konuşuyorlar. İşte bunların içinde tıp doktorları var, abuk subuk iki kelimeyi bir araya getiremeyen gazeteciler var, yarım yamalak bilgilerle. Ama ben hiçbir yer bilimcinin ağzından böyle deprem yaratan bir teknoloji olduğunu falan düşünmedim, görmedim, duymadım. Şimdi izninizle bu HAARP konusu nedir? Bir de ona girelim. Kelimeleri yani HAARP kısaltması High Frequency Active Auroral Research Program'den geliyor. Bu şu demek, yüksek frekanslı etkin kutup ışıkları araştırma programı.
Bunu kim finanse ediyor? Amerikan Hava ve Deniz Kuvvetleri, Alaska'daki en büyük üniversite olan Fairbanks Üniversitesi, bir de ileri teknolojiyle çeşitli ve konvansiyonel sınırları zorlayan araştırmalar yapan DARPA diye bir kurum var Amerika'da. Defense Advanced Research Project Agency diye. Finansörleri bunlar. Projeye baktığınızda projenin tamamen iyonosferin özelliklerini araştırmaya odaklı olduğunu görüyorsunuz. Yani böyle yer kabuğu, yeryüzüyle falan ilgili bir şeyleri yok. İyonosferin özelliklerini araştırıyor. Ve bu tesis İngilizlere ait British Aerospace Systems tarafından tasarlanıp inşa ediliyor. Ve komplo teorileri alıp yürüyor. Bu komplo teorileri de hani herkes kendi meşrebine göre komplo teorisi üretiyor. Mesela Türkiye'de bu teknolojinin deprem yaratmak için kullanıldığı ileri sürülürken Amerika'da iklimi bunların değiştirdiğini söyleyenler var. Zihin kontrolü yaptığını söyleyenler var. İşte Ruslar bir takım makaleler yazıyorlar falan. Ama bizim Koç Üniversitesi'nin şu anda mütevelli heyet danışmanlığını yapan, daha önceki rektör ve aynı zamanda da Stanford Üniversitesi'nin saygın profesörlerinden olan Umran Üna, bunun mümkün olmadığını, yani ne iklimi değiştirebilecek potansiyeli olduğu ne de deprem yapabilecek potansiyeli olduğunu söylüyor HAARP projesinin. Çünkü HAARP'ın yaydığı radyasyon iyonosferde en küçük bir değişiklik yapabilecek kadar bile büyük değil. Onun ürettiği enerji bir şimşeğin ürettiği, tek bir şimşeğin ürettiği enerjinin çok çok altında. Halbuki bir saniye içinde dünya üzerinde ve atmosferde 50 ila 100 arasında şimşek çakıyor. Yani bu kadar büyük bir enerji varken bunlar üzerinde etki yapabilecek, iklimi değiştirebilecek hiçbir gücü olamaz diyor. Ayrıca da bu radyo dalgalarıyla işte depremin tetiklenmesi, fay hatlarının tetiklenmesi vesairesi mümkün değil. Yani fay hatlarının tetiklenmesinin nasıl mümkün olacağı konusunda ben bir baktım, araştırma yaptım. O kritik yerlere çok yüksek miktarda Tazyikli su verildiği zaman belki o çatlakların harekete geçirilmesinin mümkün olabileceğine dair bazı bilgiler var ama şey değil. Şimdi bu proje 1993'te başlamış zaten ve 2014'te proje bitmiş. Ağustos 2015'te de tamamen Amerikan Silahlı Kuvvetleri çekilmiş ve projeyi üniversiteye devretmiş. Projenin en büyük çıktısı ne? IRI dedikleri, IRI dedikleri Ionospheric Research Instrument. Bununla iyonosferde araştırma yapıyorlar ve son olarak iyonosfere giren meteorların içinde ne var, iç yapısı nasıldır, onu anlaşabilir miyiz, onu görebilir miyiz diye bir bakıyorlar. İşte baktıkları meteorların da en büyüğü 150 metre çapında falan bir şeyler. Ne sonuç aldıklarını da bilmiyorum. Ama bu IRI çok yüksek güçte ve yüksek frekansta bir verici diyebiliriz kısaca. Ne olduğunu tanımlamak istersek. Fiziki olarak nasıl bir şey? 180 tane 22 metrelik antenden oluşuyor. Ve toplam bunun bu 180 antenin kapladığı alanda 133.546 metrekarelik bir alan. Toplam ürettiği güç de 3,5 megawatt. Şimdi bu 3,5 megawatt güçle ne yapılabilir konusu, hani oradan Alaska'dan sinyal gönderiyorlar. Bizim Gölcük depremini, İzmir depremini ya da Kahramanmaraş depremini tetiklerini söylüyorlar ya. Bu enerjiyi şöyle hesap ediyorlar. Yaklaşık mesafe 7500 kilometre çapında. Buradaki 1 litrelik bir suyun ısısını 1 derece yükseltebilmek için HAARP'ın göndermesi gereken enerji katrilyonlarca megawatt. Ve bu dünyanın yani 3 milyar yıl falan süreyle bunu göndermesi lazım bu işi yapabilmesi için. Bunu niye söylüyorum? Bu da imkansızlığını göstermek için. Fakat HAARP teknolojisi sayesinde Amerikan Silahlı Kuvvetleri de çekilmiş. Elde ettikleri bir sonuç var. Askeri amaçlı bir sonuç var. Bu sayede dağılmış durumdaki denizaltılarla kusursuz iletişim kurabilmişler. Ve projeyi sonlandırmışlar. Dediğim gibi şu anda üniversiteye devredilmiş. Bedelini ödemek şartıyla dünyada kim olursa olsun istekte bulunduğunda ücreti mukabili HAARP'ta deney yapabiliyor. Burayı kullanabiliyor.
Peki bu HAARP bizim gündemimize nasıl girmiş? Yani bana sorsalar o şahısın dışında bu ülkede en nefret ettiğin kim var diye ikinci sırada göstereceğim Melih Gökçek diye böyle bir adam var. Bu adam Habertürk'te bir röportaj vermiş ve bu röportajda ballandıra ballandıra elindeki çok derin ve teknik bilgilerle Gölcük depremini Amerikalılarla İsraillerin ortaklaşa yaptıklarını falan söylemiş. Tabii bu tür masallara inanan çok sayıda da insanımız var bizim. Gene bu susmamış. 1 Kasım 2020'de de İzmir depremini de HAARP'ın yaptığını söylemiş. Elinde çok sağlam bilgiler ve veriler olduğunu söylemiş. Şimdilerde gene ortalığa çıktı bu adam. Kahramanmaraş depremini de HAARP'ın yaptığını söylüyor. Şimdi bu adam jelibon madenine de inanan bir adam. Bugün gene tesadüfen eşim gösterdi. Bir tweetini paylaştı. 8 Mart'ı da Anneler Günü olarak kutlamış. Dolayısıyla ciddiye alınacak bir adam olmamasına rağmen çok ciddiye alınıyor ama Ünal'ın söylediği gibi ortaya atılan bir tane yalan köpürtüle köpürtüle dolaştırıldığı için de bizi, yani bu koskoca Türk milletini bu kadar okumuş, yazmış, aklı olan ve bilim adamı olan, aydınlatanı olan kitleyi salak yerine koyuyorlar ve herkes de inanıyor. İşin garibi o. Yine bu konuda saçmalayan bir adam daha var. Oytun Erbaş diye, bu doçent doktor ve tıp doktoru. İhtisas alanına baktım. İşte nörobiyoloji, fizyoterapi falan. Ama böyle bu gizemli yüzü şeyiyle falan kendine verdiği gizemli ifadeyle televizyon izlemiyorum ben ama internetteki bazı videolarda şeylerin, depremlerin bu HAARP teknolojisi tarafından yapıldığını ileri sürüyor. Ortada olmayan, belki de çürümeye terk edilmiş bir sistem için atıyor tutuyor. Ha bu arada Melih Gökçek'in bir iddiası daha var. Marmara Denizi'nin tabanında gezen denizaltılar iddiası. Ve bunların Gölcük depremini tetiklediğini, İstanbul depremi içinde hükümeti yıkmak için de faaliyetlerini sürdürdüğünü, orada olduğunu söylüyor. Hepimize Allah kolaylık versin. Teşekkür ediyorum. Olumsuzluklar için özür diliyorum. Ve varsa sorularınızı cevaplamaya hazırım.
Temel'cim sağ ol, var ol. Biz çok teşekkür ederiz. Hem sana hem Halil'in yazmış olduğu makalelere. Soru ve katkılar gelecektir. Şimdi aramıza daha sonra sen başladıktan sonra Emin de geldi. Emin Erol. Onun da mutlaka bir iki katkısı olacaktır diye düşünüyorum.
Hoş geldin Emin.
Şimdi bir 3 dakika araya gidelim. Ondan sonra devam ederiz soru yanıt kısmında.
Tamam.
Poyraz. Lütfen poyraz.media internet sayfamıza ve YouTube kanalımıza abone olunuz. Videolarımız YouTube kanalımızdan doğrudan ya da bağlantı adresi kopyalanarak paylaşılabilir. Videolarımızın indirilerek isim ve veya içerik değiştirilerek kullanımı yasaktır.